Korkunç bir atak yediği zaman bir anda takım bütün akli melekelerini kaybediyor sanki. Bir başka handikap. Galatasaray'ın 11'ini sayabiliyoruz.
Bence asıl handikap o dediğin.
Trabzonspor'un 11'ini sayamıyoruz.
Icardi oynadığı her maç etki ediyor. Büyük oyuncular ne zaman nerede hiç hocaya bakmazlar bile.
Değil mi?
Sorumluluk alması gereken yerde alırlar.
Alırlar.
Evet. Marek Hamšík'e ne diyecek hoca şimdi?
Doğru. Kimlerle oldu? Tecrübeli oyuncularla. Sahaya 8 tane genç atıp olmuyor.
Olmaz, olmaz. Asist analiz dinleyicileri, izleyicileri hoş geldiniz. Bugün tarihte bir ilk. Erdal abiyle program yapıyoruz.
Uzun, uzun, çok uzun süredir tanışıyoruz ama ilk defa kısmet oldu.
Çok uzun süredir tanışmamıza rağmen bu bizim için çok keyifli.
Evet.
Tabii ki Galatasaray Trabzonspor karşılaşması öncesi konuşacağız ama bizim için herhalde önemli olan ilk defa tabii ki çok uzun zamandır tanışıyoruz.
Eyvallah, bir araya gelmiş olduk.
Birbirimizi takip ediyoruz.
Ben Orhan'dan çok şey öğrendim.
Tabii
Oyuna bakış konusunda çok şey öğrendim. Saha içinde çok çok.
ben
Siz iyi nesildensiniz. Saha içi konusunda iyi nesildensiniz. Yani.
biz de geçen konuştuk abi.
Türk futboluna katkılarınız var. Kesinlikle var.
Yani emek veriyoruz ama işte oluyorsa ayrı.
Eyvallah.
Ama şeyi de söyleyebiliriz herhalde değil mi? Trabzonsporlu herhalde benim yorumcu olarak bu kadar çok öne çıkmış eski futbolcu olmayıp da başka bir şey bilmiyorum. Yani biliyorum ama son dönemde tek muhabbeti çok keyifli.
Öyle bir şey nasip oldu, evet. Yani öyle bir şey nasip oldu.
Ben izliyorum vallahi çok keyif alıyorum.
Estağfurullah. Öyle bir şey nasip oldu.
Bir şey vardır yani sadece bende değil böyle bir izleyenlerde bir sempati uyandırma. Çünkü burada gördüğünüz gibi biz kaç yıldır, bir 10 yıl olmuştur ben Türkiye'den Almanya'ya ilk geldiğimde konuşmuştuk etmiştik.
Evet. Geldiğinde hatırlıyorum, evet.
Ama kısmet bugüne.
Hatta şeyini doğru mu hatırlıyorum Orhan?
<laughs>
Sen ilkokulu burada okudun.
Ben evet ben şöyle.
Şöyle bir yazım var mıydı? Ben ilkokulda vasat bir futbolcuydum.
Tabii.
Almanya'ya gittim, takıma girdim. Gayet iyi bir oyuncu haline dönüştüm.
Hayır.
Böyle bir yazım var mı? Doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet.
Çok eski bu değil mi bayağı?
Evet. Ya ben yurtta kaldım. İlkokul, ortaokul, lise.
Hı hı.
Her gün maç yapıyordum ben.
Ben de öyle. <laughs> Ben de öyle.
Yani ben 6 yaşında yurda gittim. 6 yaşına kadar köyde kaldım. Aslında Almanya doğumluyum ama 6 aylıkken buraya geldim.
Ha, anladım.
Dedemlere köyde büyüdüm yani ben. Orada işte okul olunca İzmir'e özel okula falan verdiler. Şimdi dışarı çıkamıyorum, tamam mı?
Tabii mecbur top oynuyorsun.
Mecbur. Günde 7 maç, 8 maç yapınca o işin kompetanı oluyorsun yani.
Ben de yatılı okudum tabii. <laughs>
Çok iyiydim. Ama tabii bizim gibi herkes oynadığı için hani sınıfın biraz iyisi ama mahallede senden iyiler falan. Ama Almanya'ya gidince böyle Almanlar böyle şey olarak baktılar bana.
Değil mi? Yıldız futbolcu gibi.
Tabii yıldız futbol.
<laughs>
Özellikle çalım, sokak futboluna dair her şey beni, babam bir de istemiyordu futbolcu. Ondan kaçarak oynuyordum falan. 2 yaş üstümdeki takım Alman, bak Alman asla yapmaz. Benim lisansım yok. Sadece yazlar orada olduğum için. Lisanssız oynatmak istedi. Kramponu aldı, formayı getirdi, her şeyi hazırladı. Bir resmi maçım var o yüzden ve lisansım yok yani. Almanların asla yapmayacağı bir şey. Ama bir şey söyleyeyim sana, işte ben 7-8 yaşlarında yıldızdım. Hepimiz 13-14 yaşına geldik. Onlar beni bir ezdi.
Yani onların çektiği şutun onda birini çekiyordum. Onların aldığı eğitimin onda birini. Ben sadece yazlar oradaydım. Yani nasıl kaybolduğumu gördüm onlar arasında, anlatabildim mi?
O yazıyı ben şey olarak çok referans olarak kullanmıştım. Yani sorunumuzun eğitim ve altyapı olduğu noktasında çok referans bir yazıydı bence de.
Tabii, tabii, tabii. Ben hepsinden daha yetenekliydim ama 14-13 yaşında o kendi sınıfımda oynayamayacak duruma geldim. 6 yani 8-9 yaşındayken 2 yaş üstü oynuyordum. 12-13'ten sonra kendi yaş grubumda böyle eziyorlardı. Fizik olarak eziyorlardı, şutlarıyla eziyorlardı, bilgisiyle eziyorlardı. O yüzden onu ben orada kendim tecrübe etmiştim bireysel olarak böyle futbol eğitimin ne kadar önemli olduğunu.
Çok evet. Akademide de şeydir mesela, insan en iyi kendi tecrübesiyle, örneklerle açıklarsa çok iyi. Senin tecrüben aslında Türk futbolunun sorununun bir %50'lik kısmını anlatıyor yani. Sadece bu tecrübe. Bizim %50'lik sorunumuz bu işte yani.
Ya işte belki ablamın oğlu var çok yetenekli. Hep diyorum ya ben işte performans merkezleri yani akademiler açıldı. Almanya'da böyle belli bir koşullar altında. Normal kulübünden o akademiye geçti. Leistungszentrum diyorlar. İlk başta birinci Bundesliga'ya dayattılar 2001'de. Sonra ikinci Bundesliga'daki bütün kulüplere. Sonra üçüncü Bundesliga'ya. Şu anda 100'ün üzerinde var. Ve 2011'de mesela hani Almanlar şey yapmıştı. 2001'de bunu başlattılar. Akademi devrimini. 2011'de de 10 yıllık bir plan açtılar. Ve bir baktılar yabancıyı ilk başta kısıtladı, sonra sınırsız yapmasına rağmen sınırsız yabancının olduğu yerde futbolcuların %56'sı o akademilerden gelme oldu. 10 yılda.
Ona rağmen değil mi?
Evet ve yabancı sayısı düştü. Yaş 3 yaş düştü. Başka hiçbir şeye gerek yok.
Çözüm ortada ya.
Çözüm ortada.
Çözüm ortada ya. Neyse. Dönelim maça.
Yani dönelim maça.
Önce şeyi söyleyeyim. Bundan tam bir yıl önce yine bir Galatasaray-Trabzonspor maçı. Trabzonspor için çok önemli bir maçtı. Galatasaray için de işte yani belki lige tutunma maçı mıydı bu? Bayağı aşağılara düşer mi aşağılara, alt sıralara düşer mi? O maçta Trabzonspor çok da iyi oynamamasına rağmen kazanmıştı. Özellikle ilk yarı çok kötü oynamıştı.
Evet.
Ama ben o gün itiraf edeyim ki tırnak içinde söylüyorum, izleyicilerden özür dilerim. Lan galiba şampiyon olacak takım demiştim yani Galatasaray maçından. Bitti, bitiş düdüğü çaldı. Ya o güne kadar hiç şey yapmadım yani. Bir Beşiktaş maçından sonra olur mu falan şeyine girmiştim. Ama Galatasaray maçı bitti dedim. Evet galiba şampiyon oluyor Trabzonspor demiştim. Aradan bir yıl geçti. Galatasaray için tam da şey maçı mı? Galiba şampiyon olacak maçı mı?
Bence çok kritik bir maç. Şu açıdan. Trabzonspor asıl kritik eşik Ümraniye'de geçildi bir bakıma. Çünkü Trabzon'a puan kaybetme muhtemeli yani onu oluşturdu.
Önemli. Doğru. Muhtemel. Doğru.
O krediyi aldı.
Onu satın alabilir.
Bu Trabzonspor'un Trabzonspor'a karşı oynama Avantajını da elde etti kendi içinde.
Doğru. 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 Doğru.
Psikolojik olarak çok ciddi yıkılma olmadan.
Doğru.
Yani şimdi Ümraniye'ye kaybedip bir de Trabzonspor'a kaybettin mi?
Doğru. Bravo.
Şimdi biz bunu çektiğimizde tabii ki Fenerbahçe maçı oynanmamış oluyor. Ama diyelim ki Fenerbahçe kazanmış olsun. Ümraniye'ye kaybettin.
İşler tabii.
Liderlik gidecek. Bir anda bütün hava dağılacak, edilecek ama şimdi 4 puan olduğu için Trabzonspor'a kaybetse bile işte bu da bir rahatlığı, bir şeyi getirecektir.
Hatta Orhan, kaybedersek ne olur düşüncesi oyunu çok etkiliyor bence.
Kesinlikle.
Yani kaybedersek düşüncesi bir yerde durunca topa vuruşunu da etkiliyor, pasını da etkiliyor, pozisyon almanı da etkiliyor, her şeyi etkiliyor.
Kesinlikle.
Biz mesela onun oyunun o yönünü bazen ihmal ediyoruz. Yani mental taraf hala bir %30 olarak orada duruyor. Teknik, taktik, rakamlar, şunlar ne kadar önemli olursa olsun o düşünce, mental güç hala önemli.
Kesinlikle.
Ve o dediğin çok doğru.
Mental güç.
Ümraniye maçı, bir de Ümraniye işin garibi, Ümraniye maçında Galatasaray çok şey kazandı. Şöyle bence 4-0 alsaydı maçı bu kadar moralli olmazdı Galatasaray.
Tabii. Bu şeyi de getiriyor. Nasıl bir şey biliyor musun?
Direnç.
Şöyle dirence getiriyor. Buradaki direnç, diyelim ki Trabzonspor maçında 1-0 kaybetti. İşte öne geriye düştü.
Mağluptur, bravo.
Kazanacak duygusu daha 3 gün önceden var.
Biz döndürürüz.
Evet, döndürürüz.
Biz döndürürüz.
Çünkü iki kere geriye düşmesine rağmen öne geçirdi.
Çok doğru.
Bir de iç sahada.
Ve Trabzonspor'da o yok bu sene. Bu sene Trabzonspor'da eksik olan ne dersen, takım 0-0 iken nasıl top oynuyor?
Aynen.
1-0 mağlup duruma düşünce nasıl top oynuyor? Hatta bazen atak yiyince nasıl top oynuyor? Trabzonspor'un en büyük problemi o. Böyle korkunç bir atak yediği zaman bir anda takım bütün akli melekelerini kaybediyor sanki. Şimdi Galatasaray çok dediğin çok önemli. Ümraniye maçında sadece 3 puan kazanmadı. Çok şey kazandı. Buradan devam edebiliriz.
Daha da kazanma duygusu çok üst seviyede şu anda. Ama şu çok azdı. Mesela şimdi daha ilk yarıda kendi evinde 2 gol yemişliği yok Galatasaray'ın.
Bravo.
İki kere geri düşüp dönmüşlüğü belki varsa bile bir kere var. Atıyorum mesela şimdi tamamen şey yapmadım.
Hatırlamadım ben de bak.
Haliyle bu ister istemez bir güven duygusu aşılıyor.
Aşıladı.
Maçı da 85 bile olsa, hatta 90'da bile 10 dakikanın uzatmanın olduğu yerde hiçbir şey belli değildir. Geriye bile düşse. Yani o kendi evinde o güç.
Değil mi? Değil mi?
Bazen 1 dakikada 2 gol atıyorsun, 2 dakikada 2 gol.
Ki Galatasaray'ın bunu yapabilecek becerisi, nitelikli ayakları var.
Evet.
Artık özgüveni de var.
Ama evet, ama şu da var. İnanıyor musun? Ben bu maçın Trabzonspor deplasmanında olması Galatasaray'ın daha çok işine gelirdi.
Katılıyorum.
Şundan dolayı Galatasaray bir bakıma artık eskisi kadar iyi oynayamamasının sebeplerinden birisi ister istemez oyununun biliniyor olması, 11 maçları kazanan bir takımın oturmuş oyununun daha kolay rakipler tarafından analiz ediliyor olması. Bu hep vardır. Fenerbahçe'de de var.
Bir dönem Fenerbahçe'de oldu.
Evet, mesela eskiden Galatasaray çok fazla gol atarken mesela bir Başakşehir maçını hatırlayalım. Başakşehir ısrarla, inatla Galatasaray önünde çok iyi basmasına rağmen oyunu geriden kurdu.
Topla çıktı.
Topla çıktı. Ama mesela Ümraniyespor asla çıkmadı.
Geçen hafta asla Antalya asla çıkmadı.
Muhtemelen Trabzonspor'da çıkmayacak, haberin olsun.
İşte.
Hatta dün akşam onun provasını yaptı Trabzonspor.
Bu Galatasaray'da nasıl bir şey değiştiriyor dersen eğer, uzun topla çıkmanın nedir? Uzun topla çıkmanın şeyi şu. Demek ki Uğurcan vuracak, atıyorum.
Djaniny ile Gomez koval zıplayacak.
X vuracak, Y vuracak. Hayır, Galatasaray'da merkezde bir kafa üstünlüğü. Mesela bunu Fenerbahçe'ye karşı Okan Buruk düşündü. Berkan'ın oynama sebebiydi.
Ben de öyle düşünmüştüm, evet.
Sadece top birinci bölgeye gittiğini düşünelim. Yani Nelson'lara gittiğini düşünelim. Nelson karşıladı. Avantajı var. Ama düştüğü yerde ikinci topları kim kazanacak? Ve bunun planını yapmış Okan Buruk. Çok da başarılıydı ve ben hatta göstermiştim Berkan'ın kaptığı ikinci toplarla çıkılan hücumlar. Şimdi burada da yine böyle bir şey olabilir. Ben mesela bu maçta yine Dubois sol bek olup da bu sefer Sergio Oliveira yerine Berkan'ı bu maçta yapabilir ki.
Umarım Okan Hoca seyretmez programı.
Çünkü son dönemde o Galatasaray'ın şeyi gitti. Önde oyun kuran takımlara karşı basıp alıp pozisyon bulma olayı gitti. Artık ya kaybettiği topu ceza sahasında bir daha kazanıp hücum etme, bir konsantrasyonsuzluk oluyor savunma kimse, ya da işte geçişte yukarı gidecek, kafa vuracak. O arada kim kaparsa hücuma hızlı o çıkacak. Galatasaray bu açıdan atak da yiyor, atak şeyi de veriyor. Ama şimdi Trabzonspor şu haliyle iyi bir savunma yapabilir diyelim ki. Bu da Galatasaray oyun stratejisi açısından Trabzonspor'un lehine olan bir durum. Saldırmak zorunda olsaydı, evinde oynasaydı bu her zaman Galatasaray'ın daha çok işine gelecekti.
Bu konuya katılıyorum. Trabzonspor'un handikapı ne diye soracak olursan, özellikle mağlup duruma düştüğünde ne yapacağını hiç bilmiyor. Tamamen kaybediyor oyun aklını. Bir başka şey, Trabzonspor açısından bir başka handikap, Galatasaray'ın 11'ini sayabiliyoruz.
Hı. Bence asıl handikap o dediğin.
Trabzonspor'un 11'ini sayamıyoruz.
Evet.
Bartra bu akşam belli olacak. Eren bu akşam belli olacak. Eren yerli. Eren olursa orta sahada ne yapacak? Abdülkadir de dün baş dönmesi sebebiyle ilk yarı oyundan alındı.
İlk yarıda çıktı. Evet.
Dolayısıyla hani Trabzonspor'un 11'ini sayamıyoruz. 11'ini sayamadığımız zaman oyunda gösteremiyoruz. Ama iki takım içinde ilginç bir şey var. Galatasaray'ın bu sene en iyi 3 maçını say desek Beşiktaş, Başakşehir, Fenerbahçe. Doğru mu?
Evet.
Trabzonspor'da en iyi 2 maçı say dersek İstanbul'daki Beşiktaş maçı, içerideki Fenerbahçe maçı, Başakşehir maçının da 60 dakikası.
Beşiktaş maçı. Fenerbahçe. Hı.
İlginç. Yani iki takımın da iyi 3 tane maçını say desek ciddi maçlar.
Yani bu iki takım da biraz da üzerine gelecek olan takımlara karşı iyi oynuyor. Bu durumda Trabzonspor yine avantajlı. Deplasmanda oynuyor. Üzerine gelecek.
Evet ama Okan Hoca'nın da ilginç Benim beklediğimin çok üstünde, çok çok üstünde esnekliği var.
Ama işte şey var mesela bak Başakşehir ve şey maçlarını hatırlarsan Fenerbahçe belli bir planı yapmak kolay. Çünkü ne oynayacağını evet yok rakibin ne oynayacağını biraz daha kestiriyorsun.
Birinci planı.
Taraftar önünde fazla geride kalıp böyle bir kontra taktiğine bulunmuyor.
Bravo. Bravo. Bravo.
Ama şimdi Trabzonspor
Anladım dediğini. Oyun belirsizliği Okan Hoca'nın aleyhine.
tabii ki hem oyun
Yani Trabzonspor'un oyun ve oyuncu belirsizliği aleyhine. Doğru.
bir de genel Trabzonspor şeyin içerisinde bence mesela bugün saysak hangi merkez orta üçlüyle oynuyor?
Trabzonspor mu?
Evet.
Sayamıyoruz. <laughs> Ya normalde artık şöyle oldu. Sio 6 gibi. Abdüş 8 gibi. Baka 10 gibi. Şimdi uzun süre bu şöyle oldu. Hoca orada bence hata yaptı. Üçlü gibi oynattı. 6-8-10 değil de.
6-2-8 bu.
Aa, evet. Ve o Baka'yı 8 olarak kullanmak fiilen Baka'nın 8 kalıp Abdüş'ün 10 olmasına dönüştü. Fiiliyatta. Hoca öyle düşünmedi. Ama hep önde biz Abdüş'ü gördük. Baka'yı geride gördük. Bu hem Baka'nın şut avantajı var, Abdüş'ün yok. Abdüş'ün dripliği var, Baka'nın yok. Dolayısıyla doğru yerleşme olmadı. Son zamanlarda bu oturdu Trabzonspor'da. Ama Abdüş olacak mı olmayacak mı bilmiyorum.
Belirsiz en azından.
Bilmiyorum.
Burada Galatasaray'da da şey var. Sol bek şu anda evet bu performanstan sonra ki Trabzonspor'un da kanatları hep kuvvetli.
Belirsizliği.
Kenarları yani Trezeguet oynarsa mesela sol o solda olacağı zaman biraz Sacha Boey tarafına denk gelecek.
Oynayacaktır. Solda olacaktır. Şöyle ne kadar birebir kalacak onu bilmiyoruz. Yani yerleşik savunmada Trezeguet çok etkisiz bir adam ama ani hücumlarda ya da çizgi yakaladığında, savunmayı çizgi yakaladığında Trezeguet çok çok bambaşka bir adama dönüşebiliyor.
Geçişte diyorsun özellikle. Geçişte de oynatıyor. İşte sol bekte Galatasaray orada mesela Dubois'ı tercih ederse bence
O zaman Berkan merkezde olacak.
ya şimdi tabii ki şöyle bir şey var ama Rashica yerine Barış Alper Yılmaz'ı ben Yunus'la çıkacağını sanmıyorum ilk 11'e ama Barış Alper Yılmaz'ı düşünebilir.
Ben bir Trabzonsporlu olarak mesela bunu tercih etmem.
Ya Barış Alper Yılmaz Rashica ya da Berkan Oliveira. Bunlardan birisi olacaktır diye düşünüyorum. Ben biraz görebiliyoruz ya mesela yani formsuz oyuncunun düşüşünü mesela Mertens'in düşüşü uzun zamandır belli oluyor.
Başlamıştı değil mi?
Yani 2 hafta önce başlamıştı. Doğal da şeyden sonra çok iyi döndü çünkü. Dünya Kupası sonrası o taşıdı.
Çok, çok bambaşka türlü.
Yani şimdi mesela Torre Kerem yükselişteydi. İmraniye'de biraz durdu. Kötü değildi. Ama şimdi Torreira taşıyor 2-3 maçtır takımı. Bu şey dengeler eğer doğru bir şekilde oturursa zaten seri geliyor. Yani birinin düştüğü yerde birinin yükselişi.
Tabii.
Sen bunu çok iyi bilirsin.
Tabii tabii. Doğru.
Trabzonspor'u geçen sene bir dönem Bakasetas maç sezonun başında Kritik goller attı. 1-0 1-0'lar hep. Bir dönem Nwakaeme taşıdı. Bir dönem Hamşik.
Nwakaeme taşıdı. Evet.
Bak Hamşik sakatlandı. Kimse aramadı.
Evet.
Sakatlanasıya kadar takımın en iyisiydi.
En iyisiydi. En çok koşanıydı üstelik.
En çok koşanıydı. 11 kilometre üzeriydi.
Doğru.
En iyisiydi.
Doğru.
Ama o bitti.
Evet.
Nwakaeme bitti vesaire.
Biri aldı, hep biri taşıdı.
Hep biri taşıdı.
Doğru. Doğru.
Galatasaray'da da bu 11 maçlık seride aşağı yukarı şeyler var. Tabii ki her zaman ortalama performans oynayanlar var ama bir ara Oliveira, işte Mertens'in çıkıştığı dönemde Oliveira da iyiydi. İkisi bak aynı anda düşüşe geçti. Sonra Torreira çıktı birden son 3 maçtır. Bölüm sonu canavarı gibi adam. Yani inanılmaz bir baskı. Sonra Kerem çıktı. Icardi oynadığı her maç etki ediyor. Yani çok büyük golcü.
Acayip. Peki Trabzonspor, Galatasaray açısından Galatasaraylı gözüyle sana bir hak verseler Trabzonspor'da kim oynamasını istersin?
Çok büyük golcü. Kimin oynamasını mı oynamamasını?
Oynamamasını.
Oynamamasını mı?
Şu olmasa Galatasaray için iyi olur diyeceğim.
Ya Maxi Gomez'le Umut Bozok arasında bir şey var ama ben bu tarz maçlarda Bakasetas'tan çok çekinirim yani. Bir de istikrarı var.
Ben mesela ilginç bir isim söyleyeceğim Galatasaray'da.
Ama Trezeguet, evet Trezeguet, Torreira tabii canım şu anda.
Torreira. Yani Galatasaray'ın bel kemiği bence o. Ve katılır mısın bilmiyorum. Bir takımın hani şey var ya klişe, atan tutan iyi olacak. Bir takımın maç kazanması, maç kaybetmesi elbette kaleci ve santrafor. Ama bir takımın ne oynayacağı, nasıl oynayacağı tamamen oradaki adama bağlı. Ve Galatasaray'ın esas bel kemiği o gibi geliyor bana. Katılır mısın bilmiyorum.
Siopis'le Torreira şöyle bir şey yaptırıyorlar takımlara bence. Normalde dersin ki mesela normal koşullar altında Galatasaray'ın gibi bir oyun kurulumu çok mümkün değil. Yani işte iki tane stoperin arasında Torreira giriyor. Daha sonra 7 kişi de önde. Ben bunu 3-4 maçtır gösteriyorum analizlerde böyle. Şöyle düşünebiliyor musun? Mesela bu maçta oldu. Abdülkerim Bardakçı aldı.
Evet.
Ümraniyespor'un inanılmaz kötü bir pas verdi. Bir de arkasından Geraldo'ya yatarak da yatması hiç gerek yoktu. Çalım oldu. Yani iki tane bekin de ileride o anda. Düşünebiliyor musun? Yani zaten hücumcuların ileride, iki bekin de ileride ve sen geniş alanı bıraktın.
Bıraktım.
Torreira yetişiyor yere. Sola gitse Torreira, sağa gitse Torreira.
Torreira.
Yani onun o sana o kadar risk aldırabiliyor aslında.
Doğru, doğru.
Başka açıdan avantajı da var. Adam bir çıkıyor Nelson şimdi savunmadan. Rakip nasıl 7 tane kişiyi ileride düz bir çizgi halinde durmuş 7 kişiyi şey yapacak. İster istemez kendini geri atacak. Ya bir kanat ya bir kanat boş olacak.
Boşalıyor. Doğru.
Yani bunun avantajını kullanıyor ama olur ya bir kontra, işte orada Torreira.
Doğru.
O riski 7 tane insan oyuncuyu hücuma atma riskini sana Torreira bahşediyor başka açıdan.
Torreira doğru. Doğru, doğru.
Siopis'te de böyledir yani.
Savunma açısından %100 öyle. Aralarındaki fark Torreira topu da çok iyi kullanıyor.
Aynen öyle. Doğru.
CEO'nun o konuda eksik. Yani
Çok doğru.
o aradaki fark da işte biri 6 milyon euro bonservis oluyor.
Özellik tabii yani ya da çok yurt dışı özellikle tabii en büyük olayı zaten yıllar yılı %90 üzerinde pasörlüğüdür.
Aradaki fark. Evet, o belli, çok belli.
Yani bir de hatta şöyle bir şey var.
Riskli güzel pasları da atıyor çok kendine güvendiğinde. Aslında mesela pas isabet oranını düşürmek istese, yani biraz onu göze alsa çok, çok daha nitelikli pasları var.
Daha
Denemiyor. Yani Torreira ile ilgili genelde en çok şey yaptığım o.
anladım. Anladım. Daha risk alsa dahasını yapabilir yani.
Tabii ki alamayacak oyuncu değil. Mesela bu maçta merkezden hep biz onu farklı olarak söylüyorum. Sağda Nelson uzun vuruyor. Solda Abdülkerim Bardakçı uzun vuruyor. Ama Torreira oyun kurdu mu Mert hatlar arasını görüyor.
Doğru doğru yere gidiyor.
O hatlar arasını o iki stoper göremez.
Çok önemli.
Ama o şey görüyor.
Çok önemli. Çok önemli.
Mesela Siopis'le öyle bir farkı var. Ama bir de bu tarz maçlar nedense hep Bakasetas maçları oluyor. Eğer iyi gidecekse işler.
Doğru.
Yani o gol attı mı Trabzonspor adına bir işler iyi gidiyor gibi geliyor.
Doğru doğru. Doğru doğru. Doğru doğru. Var doğru. Böyle bir özelliği var Bakasetas.
Yani ben Trabzon'a şöyle biraz yakınım. Hürriyet'te çok uzun süre maç yazarlığını yaptım onun.
Biliyorum. Ben de okudum keyifle.
Ve benim anlattığım, yazdığım maçların %90'ında maç 1-0 kritik golü Bakasetas atmıştır.
Bakasetas attı. Doğru. Doğru doğru. Doğru.
Yani o yüzden ben çok değerli buluyorum ama korkutucu gelen isim tabii ki Maxi Gomez ve Icardi her zaman bunlar golcü isimler ama hazırlayan olması gerekir.
Doğru.
Trezeguet de böyle maçları şey yapar.
Evet. Ya bu maç için Trezeguet'in maçı olabilir. Fenerbahçe maçında da geniş alan istediği alanları bulabilir.
Geniş alan biraz daha.
Bir de tabii bu sene Uğurcan geçen seneki kadar iyi değil, kabul edelim ki. Geçen sene buradaki maçta bile o ilk yarı Galatasaray'ın çok iyi oynadı. Bence çok iyi oynamıştı. Orada yine Uğurcan devreye girmişti.
Bak şampiyonluk sezonunda, Sörloth'lu sezonunda 100 kere aynı başlığı attım ben ya.
Bu sene de Muslera devreye giriyor. Tabii. Değil mi?
100 kere dedim ki
Evet. Uğurcan.
tutan ve atan.
Atan.
Yani 100 yani sıkıldım aynı başlığı atmaktan yani.
Doğru. Doğru. Doğru.
Trabzon 1-0'ı buluyordu.
Evet.
Sonra 45 tane atak yiyor. Ya iyi savunma ya da şey. Ama şeyi güzeldi Trabzonspor'un. Güzel olan kısmı. Oyun kurarken yani her şeyden vardı şey gibi. Flexible diyorlar. Yani istedi mi geriden oyun kurabiliyor, istedi mi kendini kapatabiliyor.
Evet. Uzun oynayabiliyor.
Çok istedi mi ki maçın ilk başları böyle oynuyordu 20 dakika. Komple rakibi kapatabiliyordu.
Kapatabiliyordu. Doğru.
O şekilde oynuyordu.
Doğru.
O rakibi kapatan Trabzon 80 dakika savunma yapıyordu.
Doğru. Yapabiliyordu.
Bu güzel. Bazen çünkü hepsine ihtiyacı olacak. Bunu yapabilen şampiyon oluyor.
Doğru.
Diğer türlü tek planlı olunca Fenerbahçe Galatasaray'ın yaşadığı kısa problemleri açıyorsun.
Çok doğru. Çok doğru. Evet.
Galatasaray biraz geliştirmeye çalışıyor. Oyun kurma açısından iyi işler yapmaya çalışıyor.
Evet. Fenerbahçe'nin oyunu düşmedi aslında. Fenerbahçe'nin oyunu çözüldü.
Ve çözüme karşı bir şey üretmen gerekir. Her zaman çözülürsün.
Üretip evet. Bir B planı geliştiremedi henüz.
Evet, bir çözüm üreteceksin.
Şimdi onu arıyor hoca aslında yani.
Plan şöyle bir şey Fenerbahçe. Plan işlediğinde plana uygun hareket edersin ve yaratıcılık yoktur.
Evet doğru.
Önemli, çözümsüz kalmazsın. Ama birisi sana doğru bir çözümü bulduğunda, sen çözümsüz kaldığında ekstra oyuncu ararsın. Fenerbahçe diyor ki evet ekstra oyuncum yok.
Sihirbaz.
Bak dikkat et, düz oyuncular Samuel'dir, Mamuel'dir hep dışarıya çıkmaya başladı artık.
Galatasaray'da da oyuncular çok.
Evet, o oyuncular var.
Çok. Aradaki fark biraz da o bence.
Bir de sorumluluk alıyorlar. Şu çok güzel Galatasaray'da. Bir ara mesela şey iyi bastı. Ümraniye önde de bastı. İkinci araya ben çok tebrik ediyorum bu arada Recep Uçar'ı da. Çok iyi şeyler başaracak gibi geliyor bana.
Müthiş.
Müthiş bir adam.
Oynadığı her maç Rakibi kim olursa olsun iyi oynadı Ümraniye.
Ve Fenerbahçe iyi oynadı, Galatasaray iyi oynadı, şuna iyi oynadı, Trabzonspor.
Trabzonspor iki maçta da iyi oynadı.
Daha açılış maçında Fenerbahçe'ye çok iyi oynadı. Yani bu bir talihsizlik. Teknik direktörün değerini bilmek gerekir. Çok da sevimli bir adama benziyor bu arada.
Çok, çok hoş bir adam.
Çok hoş bir adam.
Yolu açık olsun.
İnşallah her şey onun istediği gibi gider ama ikinci yarı geriye çekilmedi. Önde bastı ve oyun kurumunda problem yaşadı. Mertens geldi. Biliyor o anda yani. Onun da ihtiyacı oldu ve gerçekten oyunu kurdu etti. Mesela bir pozisyon doğurdu. Büyük oyuncular ne zaman nerede hiç hocaya bakmazlar bile.
Değil mi?
Sorumluluk alması gereken yerde alırlar.
Alırlar.
Hani Marek Hamšík'e ne diyecek hoca şimdi?
Doğru. Doğru.
Adam bir tecrübesiyle yani kalitesiyle yani o yapıyorsa bu hocalar bunu çok, Abdullah Avcı bunu daha çok seviyor. İşini bilen oyuncuyu yani tecrübeli oyuncuyu çok seviyor.
Çok. O öyle çalışmayı seviyor. Doğru. Sadece şöyle deyip ben kendi adıma sözümü bitireyim. Bu sene Galatasaray'ın hikayesinde elbette Icardi, Mertens, Torreira var. Ama bence Kerem'in kazanılması, Barış'ın kazanılması, hatta artık Berkan'ı söylüyor olmamız Galatasaray adına, geleceği adına, Galatasaray'ın geleceği adına çok büyük avantaj.
Ya ben daha çok her zaman diyorum Trabzonspor şampiyon oldu. Evet, insanlar bilmez, sen daha yakınsın hocam. Ya o camiayı yönetmek için bir kere yabancının hiç şansı kalmıyor. Yerli bir hocanın çok ciddi avantajları var. Okan Buruk'un şu anda başardığı şeyler, yani oyuncu kadrosuna vuruyorlar bazen de çok bana şey geliyor, haksız gibi geliyor.
Değil mi?
Genelde ya bak 20 yaşında Emin'i koyuyorsun, Kazımcan'ı koyuyorsun.
Bravo. Bravo.
Çok tartışmalı Emre Taşdemir oynatmaya çalışıyorsun. Berkan'dan verim aldın. Barış Alper Yılmaz 20 yaşında. Bunların yarısı da 20 yaşında. Ya Mertens mesela 2 maç, 3 maçta yok. Bazıları var, bazıları yok. Hepsini belli bir form düzeyine getirmesi, etmesi bu bir hoca işidir yani.
%100 katılıyorum.
Hocaların ya,
Hadi buradan bir çıkarım yapıp bitirelim. Geçen sene asla beğenilmeyen Berkan, bu sene keza asla beğenilmeyen Barış Alper, bu sene artık bir ümit oldu ya. Kimlerle oldu? Tecrübeli oyuncularla. Sahaya 8 tane genç atıp olmuyor.
olmaz, o olmaz.
Dön. Ben hep söyledim. İnsanlar da şey zannediyor. Abdülkadir, Yusuf yanlarında Sosa, Nwakaeme varken kendilerini buldular. Yani öyle adamlar bulunca çok daha verimli oluyor. O dengeyi doğru kurmak lazım.
Tabii ki. Tabii ki.
O dengeyi doğru kurunca geleceğe de yatırım yapmış oluyorsun.
Her şeyin dışında takımın iyi gitmesi gerekiyor.
Aynen. Ha tabii o bambaşka bir şey, doğru.
Şimdi Galatasaray hatırlar mısın bilmiyorum 96-2000'de işleri iyi gidiyordu.
Evet.
Ya kimi alsa yıldızdı ya.
Öyle oluyordu evet ya.
Capone geldi dünyanın en büyük sağ beki.
Evet, bravo. Bravo.
Marcio vardı bak dünyanın en iyi santraforlarından birisi gibi.
Bravo, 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 bravo.
Yani kimi aldığı önemsizdi.
Marcio'yu şimdi hatırladım. Doğru, doğru. <laughs> Evet, evet.
Yani daha kimler kimler var ya. Hiç kötü dediğimiz bir oyuncu yoktur.
Doğru, doğru, yoktu, yok.
Ama mesela ya giren genç yetenek Emre Belözoğlu girmişti o kadroya mesela.
Evet, evet, evet.
Bir Beşiktaş maçı oynadı 16 yaşında. Çünkü neden? Yanında Hacı var, o var, bu var.
Aynen, aynen.
İşte onun sorumluluk, mesela o maçı kaybetse Galatasaray kimse Emre'ye kızmayacak.
Aynen.
Hacı'ya kızacak, Fatih Terim'e kızacak.
Doğru.
Büyük figürler olması önemli.
Yani figürler büyük olunca gençler arada rahat olabiliyor. Yani çünkü gençlerin en büyük problemi o sahada hani ya maçı kaybedersek bana herkes girişecek mi?
Kendilerini daha kolay buluyorlar. Endişe.
Endişe, kaygısız, endişesiz o zaman potansiyelini ortaya koyamıyorsun korkudan.
Kaygı. Çok doğru. Çok doğru.
Bazıları stat atmosferini şunu kaldıramıyor.
Çok doğru.
O yüzden Emin Bayram mesela çok fazla hata yapmıştı ama artık yani Nelson var yanında, şu var, bu var.
Oluyor yavaş yavaş. Tabii.
O yüzden o dengeyi iyi kurmak gerekiyor her zaman.
Şu anda Galatasaray'daki gençler şanslı deyip ben sözümü bitirdim.
Evet, peki ne bekliyorsun maçtan?
Ben hiç beceremem böyle şeyleri.
Yani şöyle bir şey, Trabzonspor'un bir çıkışı var sonuçta Antalyaspor'a karşı. Antalyaspor çıkışta olan Antalya'ya kazandı.
Şöyle, böyle maçları Trabzonspor kötü oynamadı bu sene. Sadece onu söyleyebilirim. Ama Galatasaray'ın sorun çözücüsü çok. Mesela kötü oynamadı. Kime karşı kötü oynamadı? Fenerbahçe'ye karşı kötü oynamadı. Fenerbahçe'de işler iyi gitmediğinde sorun çözücü yoktu. Hele o gün İrfan mesela çok kötüydü. Kısmen sorun çözücü olabilecek. Başakşehir işler iyi gitmediğinde sorun çözücüsü yok. Beşiktaş işler iyi gitmediğinde o gün Ghezzal yoktu. Erken sakatlanmıştı. Sorun çözücüsü yoktu. Dolayısıyla işler iyi gitmediğinde sorun çözücüsü çok olan bir Galatasaray var karşısında. Hatta her şey tıkandı. Gomis'i sokarsın, Trabzonspor savunmasını allak bullak edebilir. Neyle? Sırtı dönük çok iyi yapıyor onu. Mesela Bartra'nın oynadığını düşün. Gomis'e giden uzun toplar hepsi orada reboundları Galatasaray alabilir. O bile sorun olabilir Trabzonspor açısından.
Evet. Ben ama bir şeyi bekliyorum Trabzonspor'un. O taktiği bir daha yenileyecektir. Yani Maxi Gomez'i offside'da bırakıp Galatasaray'ın geniş alanına arkadan kenar oyuncularını kaçıracaktır.
Ha o evet. Bravo, bravo. Evet. İki koşucu evet.
İki tane koşucuyu.
Sahte offside. Onu Fenerbahçe maçında çok iyi yaptılar.
Evet.
Hatta 3-4 maç, 3-4 pozisyonda öyle oldu. Doğru.
Yani o geniş alanı bu şekilde kullanacağını, çünkü kenar bak mesela Geraldo iyi bir örnek onlar için yani şey için.
Doğru. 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 Doğru.
O yüzden ben keyifli bir maç bekliyorum ama sonucunu kestirmek çok zor.
İnşallah.
Galatasaray'ın artık çünkü tükenmek üzere. 12 maç galibiyet, stres tükenmek üzere oldu bazı yıldızları, bazı oyuncuları. Ama burayı da geçerse şampiyonluk
Burayı da geçerse artık rakiplerin de gardı kırılır.
işte o açıdan eğer kırılırsa yani puan kaybı gelirse bundan sonra işler kolay olur ama keyifli bir maç bekliyoruz biz her şeyden öte.
Kırılır. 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 Orhan, ben çok keyif aldım. Teşekkür ediyorum.
Vallahi önde. Hep beraber görüşmek üzere diyoruz tekrardan.
Görüşürüz. Eyvallah.